Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Nasılsın, iyi misin? Bakar mısın buraya? Lütfen bakar mıydınız? Gel. Gel. Gel misin? Gel. Lütfen. Gel. Burada mı korkuyorsun? Lütfen. Şuraya. Ne korkuyorsun ki? Bu. Gelir misin? Ben gidiyorum. Ben kaçayım işte. Dur ben kaçacağım. Ben kaçacağım ya. Bak işte bu. İzin ver. Tamam. Hadi gitmem gerek hadi. Hayırlı akşamlar değil mi? Buraya bakar mısın lütfen? Buraya bakar mısınız? Buraya bakar mıydınız? Lütfen bakar mısınız buraya? Lütfen buraya bakar mısınız? Lütfen rica etsem buraya bakar mısın? Ya buraya bakar mısın diyorum. Ne var orada, bir şey yok. Buyur. Gel.